Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün matematik etkinliğinde altı rakamını öğreneceğiz. Evet, gerekli olan malzememiz oyun hamuru. İstediğiniz renkte bir oyun hamuruyla yapabilirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde uzatıyoruz. Ve altı rakamının şeklini veriyoruz. Evet, bu şekilde çocuklar. Şimdi size bir bilmece soracağım. Ee, bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Bu bilmecenin cevabını düşünün. Diğer videomuzda birlikte cevaplayalım. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.